Oyunu kapatacağım. Vallahi oyunu kapatacağım. Çakal İspanyol ya. Seni bulacağım, öldüreceğim. Ya arama beni ya. Arama beni konulardan dolayı.
Condor one to Roost.
Allah'ın kitabın varsa.
Look, sounds like she's being kept in some church.
Akbaba birden gibi. Akbaba bir kere koskoca Resident Evil. Gitmiş ne yapmış?
I heard it from this guy I met.
Behzat Ç'den çalmış, ismini Ak Akbaba koymuş.
Said his name is Luis Serra.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Rezillik ya. Elemanda ters bir şeyler var.
I need you to run a background check.
Bence de ters bir şeyler. Beni burada bırakıp gitti lavuk. İspanyol, İspanyol olmasından belliydi aga. Ben İspanyolları kinliyim bu oyundan artık. Tamam sus kadın sus.
Condor one.
Sus Akbaba. Peace out. Behzat Ç'deki Akbaba değil ama Resident Evil'daki Akbaba. Oğlum burası niye bu kadar karanlık? Senin bir ışı... Ayaklanırsan senin sülalen... Ayaklanmadı, tamam. Devam. Koş Leon koş. O İspanyol'u yakalayıp öldürmelisin dostum. Bak puta porke puka puta. Beni sinirlendirdi ama. Mutfak bıçağı mı? Abi benim silahlarım gitti doğru. Eşyalarımı aldılar benim. Oo he. El kol yapma bana öyle. Gel hadi gel. Gel. Çok iyiyim ben bu oyunda ya. Gel hadi bir tane daha. Gel gel. Bak aga benim adam omzunu tutuyor. Niye? Neredin sen? Nere Neredin sen? Ha? Ha? Ne dedin sen? Hı? Ne dedin sen? Gevşek. Gel lan buraya. Oğlum ben de... Sen mi kurdun lan bu tuzakları? He? Gel lan buraya. Gel. Gel. Benden kaçış yok oğlum. Benden kurtuluş yok. Az önce kankan da deniyordun. Yapamazsınız yani. Benden kaçış yok. Mümkün değil. Burada kim ses yapıyor? Sen! Hey! Sen! Bana bak lan! You little shit! Bu arada bu şey e, Resident Evil dört var ya. Yani bunun ilk ilk versiyonu. Normal olan Resident Evil dört. Remake olan değil. Eski olan iki bin. Tam bu kapıyı açıp koşup gireceğim oradan. Aa eşyalarımı aldım, tamam güzel.
I'll be taking these back.
Ne oluyor, bu kim lan?
Over here, stranger.
Oğlum bu oyunda ne kadar çok insan var ya bak. Bir İspanyol lavuğu gördüm. İki bu. Üçüncü de o kız varsa, bir sarı saçlı kız vardı ya oyunun başında, kafalarını kesiyorlardı en son. Tabii kafasını kesmedilerse.
Let's do some business, eh?
Aa dükkancı bu. Lan dükkan yaptın lan. Gerçi dük bundan sonraydı doğru. Ben şişko dükü görmek isterdim burada ama. Tüfek cephanesi mi? Benim tüfeğim yok ki. Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Ne derim?
I got something welcome.
Ay, kapattım yanlışlıkla. Ne satabilirim? Ha bak bu sürahi geçen görmüştüm, dur.
Will that have
Birleştirmem gerekiyor onu. Cevher yerleştir. Tak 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 takacağım buna tak tak diye. Daha, daha değerli olacak. Bak görüyor musun? on iki bin T L. Türk lirası. Başka bir şey değil, Türk lirası. Tamam, başka güzel bir şeyim yok.
the price? Well, thank you.
yirmi yedi bin lira. Güzel. Güzel. Civata fırlatıcım. What the f- Bu ne? Oğlum bu ne? Bunu satın alıp ücretsiz bir dürbün mü kazan?
All my wares are in tip-top.
Dostum ben asla stok tekliflere red vermem dostum.
Wish your enemies sweet dreams from afar, with a bullet straight through their head.
Oh man. Oh shut the fuck up, bana silah. Tam dürbünümü de aldım, çok güzel. İlk yardım spreyi istemiyorum. Ben bıçağımı geliştirmek istiyorum ya. Haber kırılıyor. Heh.
We're starting to get an idea of your taste.
Bir de şöyle. Yok, onaracağım. Önce onaracağım.
Good as new.
Silahımı da geliştireyim. Bu ne? Ya yine mi puzzle? <laughs> Allah'ım. Ya yeter artık ya. Bu Resident Evil'ın neden her kapısı...
The hell am I?
What the fuck? Ha, ben az önce şey diyordum işte. Resident Evil dördün yani normal halinde bunun... Ya bir şey anlatıyorum burada. İspanyol kadın git başımdan ya. Oh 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 oh, burada ne iş olmuyor? Resident Evil'ın normal halinde, tamam mı? Konuş konuşabilirsem lütfen sus be. Onun normal halinde bu Leon'un bıçağı kırılmıyormuş yani. Oyunun sonuna kadar elinde bıçakla geziyorsun yani. Hiç bir şey olmuyor bıçağa. Bayağı tepki göstermiş Resident Evil dört severler buna. Peki benim umurumda mı? Hayır. Çünkü Resident Evil dört sever değilim ben. Resident Evil'ın hiçbir oyununu eskiden oynamadım. Şimdi oynuyorum. Çünkü ben bir popüler kültür kölesiyim. Başka hiçbir şey değilim. Ben rezil rüsva bir insanım. Ve sinirimi bundan çıkaracağım. Adam... Kalkma, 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 kalk. Oğlum yat lan artık. Allah'ım bütün mermilerimi yedi. Ah, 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 ah! Tecavüz oluyorum. Bir kadın tarafından. Bırak o döner bıçağını, bırak. Ben ne yapacağım orada? Yine geçen gibi bir yere mi düştüm ben ya? Ohio gibi bir yer burası ya. Bomba atıp duruyorlar bir de. Çok iyi değil miyim? Bırakın o bombaları. Bırakın o bombaları. Atmayın. Atmayın. Nereye çıkıyorum ben? Bu da peşimden gel. Ananı. Bıçakla onu. Bıçakla onu. Hak etti. Oğlum buna bir şey olmamış. Dizini tutuyor bir de, ne alaka?
Keep coming.
Adamın boğazına bıçak taktım. Dizini tutuyor. Oğlum atmayın artık şunları ya. Allah Allah. Oğlum burada da mı varsınız? Adamlar her masada. Öldüm. Arkamda bomba vardı. Ah ölmedim lan. Keşke sağlık spreyini alsaydım. Kadın, kadın çekil. Kadın arkada bomba var. Kadın, kadın, kadın patlayacağım orada. Öldüm. Güzel konum almam gerekiyor önce. Güzel konum almam gerekiyor. Burada, bu arada burada ne yapmam gerekiyor onu anlamadım. Çünkü geçenkinde zombiler sınırsızdı ve bir şey olması gerekiyor. Bir şey tetiklemem gerekiyordu herhalde. O çanın çaldığı an bunlar geri dönmeye başladı. Zaman mı geçmesi gerekiyordu yoksa belirli bir zombi öldürmem gerekiyordu yoksa belirli bir yere gitmem mi gerekiyordu? Bu oyun çok zor adamım. Ya git peşimden mi ya? Git peşimden. Bak şimdi hareket kes. Ananı peşini. <laughs> Aha kimse yok. Niye kimse... <gasps> Özür dilerim hanımefendi. Özür dilerim. Ya, kapalıyız. Yapma. Hayır yapma. Yapma. Lütfen dur. Yap. Altımda bomba var değil mi? Bir dakika bekler misiniz beyler? Beyler bir dakika beyler. Oğlum adam tam beni itmek üzere şu an. Adam bana tokadı basmak üzere şu an. Canı alacağım ve geri gidecek hemen. Bas lan geri. Bas. Bas. İçeri bomba attı biri. Biri içeri bomba attı. Bırakın beni. Bırak beni. Çekilin. Çekilin. Ben şeyim. Sakat bir bireyim. Ben sakat bir bireyim. Zihinsel engelliyim. yüzde yetmiş altı zihinsel engelim var. Bu ne? Aha burada. Ben topu koyarım aga buradan. Bir dakika. Bekler misiniz? Ben şu tüfeği nasıl kullanacağım? Kuşan. Al bakayım şunu eline. Bu ne oğlum? Ben bununla adamı <laughs> nasıl vurayım ama?
Ben kaç ben en iyisi gideyim. Ben en iyisi gideyim. Ben en iyisi gideyim. Ben bunu dürbünle açamadım mı acaba ya? Böyle bir dürbün yok çünkü. Değil mi? Değil mi? Cenk Hoca'ya benziyor bir de. Cenk Hoca'nın kişiliğini çalmış. Çakal. Yanına bırakmam. Oh! Gördünüz mü? Bu oyunun en iyisiyim. Bu oyunun en iyisi. Bak şimdi adamı üstüne atacağım ve aşağı düşecek. Bak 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 bak. Niye düşmedi lan? Ah ah. <laughs> Çok iyiyim. Bye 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 bye. Bak şimdi hareketi izleyin. Hareketi izleyin. Arkam dönük bekliyorum. Adamlar dedi ki lan ne oluyor, bu adamın arkasında gözüm var. Çünkü benim arkamda gözüm var. Bir dakika bir dakika sen sen bana yan mı baktın lan? Oğlum yatın aşağı. Ne oldu lan bu adama? Kendim bu açıdan görürken yanımda bomba patlasa çok epik olur ama patlamasın lütfen. Bırak onu elinden. Oynanmaz onunla. Oynanmaz onunla. Atla aşağı. Atla aşağı. Beyler ilgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Beyler, hanımlar. Hanımlar beyler. Görüşürüz lütfen. Ne yapacağım şimdi? Buraya takacağım bunu. Hayır bana yaptırma işte şunu ya. Bu ne oğlum? Ne yapacağım? Kartal şeklini oraya oturtacağım. Otur. Ha böyle takmam gerekiyor. En azından geçen şey gibi zor değil. Resident Evil yedi miydi sekiz miydi? Onun bir tanesinde bir puzzle vardı. Gölge tutuyordum böyle şeyin üstüne. Ben onun yani onda yapman gereken şey ona en yakın olabilecek şeyi yapıp space'e basmakmış. Yani onaylamakmış. Ben onu bilmiyordum. Ben onu tam oturtmaya çalışınca otomatik olacak sanıyordum. Öyle bir şey yokmuş. Bir, bir yarım saat kırk dakika falan boş boş oturtmaya çalıştım. Çıldırdım falan. Sonra açıp YouTube'dan baktım. Meğer öyle bir şey yokmuş. Değil mi? Değil mi? Donde estaba? Porque? Ariesta, Ariesta. Aa, aa, gel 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 bunak gel. Gel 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 gel. <laughs> Geri zekalı seni. Kadın bırak onu elinden. Kadın. Kadın bırak. Gördünüz mü refleksi? Refleksi gördün mü? Ben böyle bir şey görmedim. Oğlum yapmayın bak, refleksim var, anlamıyorsunuz mu ya? O ses ne? <laughs> Niye senden bir tane daha var ya? Bunu hızlı halledelim dostum. Fazla zamanım yok. Yollayı alış. Demek bir tur daha istiyorsun ha? Benim turlarımı... Ah tuttu! Öldüm, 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 öldüm. Ölmedim. Ülkücü hareket durdurulamaz. Ülkücü hareket durdurulamaz. Durdurulamaz dedik lan sana. Bomba mı o? Az daha ölüyordum. Dur be kadın, dur be kadın, dur be kadın. Ya Aribalso bak adam seni dövüyor. Ben sizi bundan korumaya çalışıyorum işte. Anlamıyorsunuz ki. Anlamıyorsunuz ki. Dinlemiyorsunuz beni. Kalkma lan sen de. Ya yat aşağı yat yat. Beni alamazsın bir birde. Mümkün değil. Öyle bir dünya yok. Kalkma sakın bir daha ya. Seni pislik.
Bak bak bunu buraya koymuş, ben bunu yiyeceğim. <laughs> Görmeden. Açar mısınız kapıyı? Açık olsa şaşardım zaten. Bana puzzle çözdürüyor, tamam mı? O puzzle'ı çözmek için bir yere gidiyorum. O puzzle'ı çözmek için gittiğim yerdeki kapı kilitli. O kilidin anahtarını anı... Burada mı? Ya, tamam, o kadar uzun sürmedi en azından. Burada biri var mı acaba? Acaba? Oo, özür dilerim dostum. Sıçarken yakalandın. Sıçarken objektiflerimize yakalandın dostum. Oğlum Leon'un niye her şeyi bu kadar havalı ya? Oğlum sen de öleceksin mi lan artık? Abi herifin silah tutuşuna baksana. Silah tutuşunda bile bir şey var yani. Böyle bir taş taş var herifin silah tutuşunda. Adeta Marazeli'nin ikili tabancasını tuttuğu gibi tutuyor. Eski fotoğraflar. Sinematik girmeyecektim ben şu an salak salak bekliyorum. Kahverengi tavuk yumurtası. Tam da buna ihtiyacım vardı. Ben de diyorum ki ben, <laughs> benim neyim eksik. En azından bana puzzle çözdürmedi ya buraya, bu kapıyı açmak için. <laughs> Neye tıkladım ben? Neye de? Arkamdaymış. Bu ne oğlum ya? Şom ağzımı açmayacaktım işte. Bu ne? Ah be, puzzle'ı çözeceğim şey sandım ben de. Burada bir şey var mı? Kaydetme şeyi var. Kaydedeyim bari. Bu ne oğlum, buraya İncil koymuşlar Allah'ım ya. Buraya da puzzle lazım. <laughs>
Oh my God. Hell
Hüngür hüngür ağlamama ramak kaldı. O kadar ramak kaldı ki yani. <laughs> Ulan yeşil yeşil yazmışlar ben. <laughs> Benim gibi enayiler için yeşil yeşil parlatmış böyle. Mahsul, çoban, yaşlı çiftçi mahsulünün mahsul, çoban, domuz yavrusu. Mahsul, çoban, deniz ya deniz yavrusu. <laughs> Mahsul, çoban, domuz yavrusu. O ses ne? Bu herif nereye gitti? Mahsul, çoban, domuz yavrusu. Niye olmuyor? Ters şunu çevir, ters çevir. Anlamadım ama neyse yaptım. Heh. Bu ne? Tam yukarıdaki kapının şeyi bu. En azından yukarıdaki kapı için ayrı bir uğraşta uğraştırmayacak beni. Bak demiştim ben. Ben demiştim bu herifin orada olmadığını. Tak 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 tak. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Geri... Oğlum bu adam ne? Bu odada yüzde doksan belamı bulacağım ben. Bir de bunu mu yapacağım? Bir de bunu mu yapacağım? Sakin olarak bunu halledebilirim. Döndür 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 döndür. Tamam, hallettim. Çok basitti ya. Kesinlikle çok kısa sürede bitirdim. Hava son zamanlarda çok tuhaf. Buğdaylar soluyor, inekler zayıflıyor. Kıtlık kapıda. Aynen, bence de hepiniz zombiye dönüşmüşsünüz ama. Korkutucu görünüşlü bir rahip. Çok güzel. Biri mi geldi? Uf, çok korktum bir anlık. Bu ne? Nişan anahtarı. Ah tamam.
<laughs> Yine mi bu ya? Bununla kapışmak istemiyorum. Şu an hazır. Leon ciddi misin? Ona tabanca. Bu ne oğlum, beni bu herif yerden yere çalıyor ya, böyle bir şey mi var? Bu beni döven adam güç sıralamasında nasıl bir şeydi şu an bilmiyorum. Bilenler varsa yazsın. Hani Resident...
The blood has accepted the gift.
Ne yaptın lan bana? Ya bu herif Resident Evil yedi ve sekizdeki la... Bu ne lan? Squid Game'deki şey, şeye benzedi yansımada. What the fuck? Bu karı kim lan? Aa uçtu gitti. Bu lavuk yani Squid Game diyecektim az daha. Resident Evil yedi ve sekizdeki lavuklar var ya, Miranda'na. Miranda'nın anası. Onlar kadar güçlü mü? Yoksa daha mı güçlü? Yoksa bu adam kolpanın teki mi?
My blood?
Aynen öyle dedi Leon, bak bence dikkat et. Bence sen bir hastaneye git, bir AIDS testi yaptır. Sonra geliyor Leon bana diyor ki beni niye uyarmadın? Te.
This is Condor One. I've got that intel you requested on Luis Serra. It seems he used to be a researcher for Umbrella.
Hı.
Umbrella?
Hı.
I should have left him in that bag to rot.
Umbrella mı? Şemsiye demek değil mi o?
I'm sending you the details.
Anladınız mı? Hani koskoca şirket şemsiye.
Take a look, but Baby Eagle is your priority.
Kapatır mısınız? Telefon.
Copy, making my way to the church.
Copy that.
Condor one, out.
Kiliseye gidiyorum. Bizim sarı saçlı hatunu, hatun hanımefendiyi kilisede tutuyorlarmış galiba. Ve biz de o kiliseyi basacağız. Onlara gününü göstereceğiz. Ass kicking dediğimiz olayı gerçekleştireceğiz. Kiliseye doğru ilerle. Kilise nerede? Tam kapıyı da açtım. Benden sonra biri buraya düşerse gelsin açsın burada. Bu ses ne lan?
You too, huh?
What the fuck? Köpek mi bu? Aga yapma ya. Kurtar şunu hemen şuradan. Oğlum. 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 Sakın beni ısırma. Vallahi tekmeyi vururum he. Hadi hadi yukarı yukarı. Tamam.
Take care of yourself, buddy.
Arkadaş edindim kendim. İnşallah ileride zombiye dönüşüp bana saldırmaz böyle. İşte o zaman çok kızacağım dostum. İşte o zaman öfkeme hakim olamayıp duvarları yumruklayacağım. Duvarları, evi sarsacağım. Aga Leon senin fenerin yok mu ya? Allah Allah. Ya çok karanlık oğlum. Şu ortama baksana. Fenerini tasa... Yaklaşma bana öyle bak. Harbi diyorum bak. Harbi diyorum, yaklaşma bir daha. Bak geliyor kurt uluyor ya. Oğlum ben seni yeni kurtarmadım. Sen manyak mısın? Niye benim yerimi belli ediyorsun? İşte bu köpeği kurtarmakla hata ettiğimi anlamış, anlamalıydım dostum. Köpeklere güven olmaz demişlerdi bizim or... Benlik bir durum yok. Tamamen refleks. yüzde yüz refleks. Ben hayvan düşmanı değilim. Benim hayvan düşmanlığıyla hiçbir alakam yok. Bunu kim? Aa! Bu ne? What the fuck? <laughs> İşte kurtarmakta hata ettim demiştim. Hem de siyahi olmuş köpek. Benim köpek beyazdı. Durun durun. Durun, çok hızlı bunlar. <laughs> Uzak dur benden seni pislik. Seni sevmeyeceğim. Kimse seni sevmiyor.
They keep coming.
Can basmam lazım yoksa biri daha beni ısırırsa öleceğim. Benim eve kaçmam lazım. Bunlar çok güçlü. Ev yok mu? Ev yok mu? Isırma, ısırma, ısırma, ısırma. Kıt bire selam var. Kıt bire selam var. Kıt bire selam var. İşe yaramıyor. Demek ki yalanmış. Bir daha TikTok'taki hiçbir bilgiye inanmayacağım. Kıt bire selam var. Kıt bire selam var. Kıt... Aha, aha. İşe yaradı. Görün.
Dostum bu bilginin gerçek olduğunu baştan beri... Bir daha TikTok'taki hiçbir şeye inanmayacağım. Bak bir de patisini kaldırıyor. Ha, çok tatlısın ha, çok tatlısın. İncinmiş benim ya köpek. Lan. Numara çekme bana köpek. Tekmeyi <laughs> vururum sana da. İsmi Pamuk olan random pitbullların saldırısına uğradım. Şimdi benim öbür tarafa geçmem lazım değil mi? Merhabalar. Merhaba. Bak şimdi bak bak. Arkamı döneceğim. Bak bak. Arkamı döneceğim. Lan dönsene arkanı Leon. Leon sen salak mısın? Dönsene. Heh bak şimdi arkamı döndüm. Diyor ki bunun arkası dönük bak. Lan enayi tutturamadı ki. Bak şimdi izle. Bir daha atsın. Bu kadın neresinden çıkıyor bu arada onları? Bak şimdi atsın bir daha. Oğlum sen ne salak bir kadınsın ya. Bir dakika, burası bana bir tanıdık geldi. Ben, ben burada ben buraya gelmiş miydim? Resident Evil yedide mi geldim ben buraya? Bir dakika, burası beni köşeye sıkıştırıp taciz ettikleri yer. Testereli lavuk falan saldırmıştı. Tabii kapı açık. Tamam kapı açık. Az daha patlıyordum. Gerçek hayatta hem de. Ne oluyor lan? Derdin ne birader senin ya? Kilise burada işte. Beni almadılar buraya, reddettiler. Dışlandım ben burada. Ben de artık bu kilisenin bir parçası. What the fuck? Burası bildiğin ev oğlum. Adam bir artı... Bu ne? Ah! Ah! Little shit! Ha, beni ısırmak he? Leon'u ısırmak. Burası bildiğin harbiden bir artı sıfır öğrenci evi. Herif şey yapmış burayı. Ayin Tapınak Pompake. Aynen de öyle yani. Ayin Tapınak Pompake. Buranın ismi böyle. Ve karşıma duran kafatasının kime ait olduğunu öğrenmek istemiyorum. Lütfen. Lütfen bunu sahibini görmeyeyim. Çünkü görürsem öldürmek zorundayım, biliyor musunuz mu? Ya bu adam nasıl bu kadar hızlı hareket ediyor? Bu ve Duke. Bunlar niye bana yardım ediyor? Beni bu herif götürse kısa yollardan geçiyor bu peze... Bak beni küfür ettirecek.
I got something new for you.
Takas mı? Ana bu ne lan? Pembe şeyleri verince Punisher mı? Bu tabancayı istiyorum. Boy shut the hell up. Okey. Ben tabancamı geliştirmek istiyorum ya. Gücünü arttır.
We're starting to get an idea of you.
Mermi kapasitesini arttır. Hızını arttır. Bana ben daha başka bir şey. Bir de bıçağımı şey yap benim.
Still have some new items you might be interested in.
Tamir et, edemiyorum. Kırılık. Bu herif Duke gibi mermi satmıyor ya.
Suit yourself, stranger.
O kötü. Mermi malzemesi sat bari, mermi sat. Belki de ileride satmaya başlar. Oyun başı biraz sürteyim diye yapıyorlar. Merhabalar. Çok güzel. Kiliseden bağırma sesleri geliyor.
A church. I made it.
Kolay gelsin. Kolay gelsin usta. Nasıl gidiyor işler? He? Nasıl gidiyor işler? Merhabalar, ben de sizin kilisenize katılmak istiyorum. Ben de bu aileden biri olmak istiyorum. Beni aranıza alır mısınız? Almazsınız. Çok güzel. Kapıdaki kilide bak. Buraya nasıl giriyor bu? O kapıdaki şeyi arayacağım değil mi bana? <laughs> Bir de arıyor ya. Bir de arıyor. Ne var ya?
Condor one to roost. The church is sealed up.
Akbaba birmiş. Gitmişler Behzatçı'dan çalmışlar. Koskoca Resident Evil.
Negative. Nothing. They sure do have this place locked up tight.
Sorsan koskocaman şirket.
I see. I can think of one.
Reason they'd want to do so.
Evet, içeride çünkü kadın var.
Oh, she's here.
Sarı saçlı.
That's for sure. I'll find a way in. Condor one, out.
Evet, yolu bulacağım. Yolu bulacağım da. Yolu bulan benim. Keşke sen bulsan. Keşke bana desen ki şuraya git, buraya git, ben de gitsem. Ama o işler öyle yürümüyor. Ah. Belirli bir süre önce kilisedeki bu kız işte bizim aradığımız değil mi? Göl kenarı haritası. Anahtar gölün ar ar arşısındaki mağarada tutulup. Bu ne oğlum? Azerice'ye döndü. İsafirlerin icabı bakacak. Ben de bakacağım aga.
Lake.
Gölü geç.
Let's hope for no more surprises.
Ne gölü ya? Ne gölü ya? Allah aşkına lütfen fenerini çıkarır mısın artık ya? Ne zaman kullanmayı düşünüyorsun acaba? Ben nereye geldim lan? Hiç öyle bir yere gelmiş gibi gözük. Nereye bu? Göl. Tamam, göle gidiyorum. Gölün karşısındaymış anahtar. Oraya gitmem gerekiyormuş benim. Gölün karşısı. İn oradan aşağı. Yapma. İn oradan aşağı. Arriba es olmuş. Bu arada gerçekten Arriba es ol diyorlar bana. Yani küfür ediyor herifler bana. İspanyolca İngilizce karışık. Yine mi yılan? Refleksi gördünüz mü? Sesi duyduğum an kellesini aldım. Sesi duymam yeterli dostum. Kapının önünde olduğunu anladım ve o kelleni uçurdum. Pislik herif. Pislik herif. Pislik herif. Pislik herif. Pislik herif.
Out of the way!
Out of the way motherfucker. Ben geliyorum pislik. Bekle kel kafalı. Bekle kel kafalı oç. Bek oh! Oh! O ne? Adamı niye yaktı manyak herif? Adam yana yana öldü. Çekil şuradan. Kenara çekil. Bırak onu elinden. Köylü. Bırak onu. Köylünün eline molotof vermişler. Beni yakmış. O Ç O Ç. Arkamda birileri var.
Out of the way!
Hissedebiliyorum. Out of the way motherfucker. Ben topu koyarım aga. Ben bu zombilerle fazla haşır neşir olmayı sevmem. Benim yedi ve sekizde izleyenler bilir. Ben topu koyarım. Ben uğraşmam. Bu ne?
Good luck finding someone big enough to use this thing.
Bu kadar büyük şey kullanacak birini bulmakta. Lütfen bulmayayım o kişiyi. Lütfen. Yani lütfen. Lütfen. Niye bu kadar çok karga var burada? Lütfen bana burada o büyük yaratığın geleceğini söyleme ya. Aga yapma, refleksim var diyorum. Anla, bu nereden çıktı? Hı, hı. Bir tane daha var, bir tane daha var. Bak şimdi bak bak bak. Bak bak. Şu an şok oldu lan diyor, bu adam ne yapıyor? Bu adam böyle insan olamaz diyor. Çünkü ben insan değilim. Ben Terminator'um ben. O ses neydi lan? Hayır. <laughs> Lütfen hiçbir zaman oradan çıkmasın o. Mümkünse. Bu ne? Yine mi puzzle? Buraya, bu nasıl bir anahtar oğlum? Ben burayı ne sokacağım ya? Bura nere? Bir dakika, bu meşale varsa burası bizim elemanın or or bir mekan olmalı. Demedim mi? Ben biliyorum adamımı ya.
I have some new right?
My guy! Bu ne? R P G mi o?
There are enough weapons here to get a party going.
Bunu istiyorum. R P G ver bana.
Well,
R P G nerede yavşak?
that cash in your pocket or your life.
Kandırdı oğlum bu beni.
Civata fırlatıcıydı. Ben ne yapayım civata fırlatıcı? Bana R P G ver ya. Avcı kulübesi anahtarı.
I'll buy almost well done.
Lütfen ileride lazım olmaz inşallah. Mermi veriyor mu bana? Bana mermi veriyor mu? Bana hiçbir şey vermiyor. Sen, sen ne şeyime yarıyorsun? Bıçağımı tamir edeyim bari.
Good luck to you, stranger.
Bir de bıçağımı geliştireyim. Edemeyeyim. Atış hızımı arttırayım.
See how that feels.
Tüfeğimi arttıramıyorum. Ben gidiyorum.
Pleasant travel.
Hiçbir işime yaramadın. Bana o R P G vermezsen seni öldüreceğim, haberin olsun. Altıgen parçası mı? Bu ne lan? Lütfen bana ileride bir puzzle'ın olduğunu söyleme. Ne yapıyor lan bunlar? Oğlum bunlar tekne sürmeye de başlamış. Bunlar akıllanmış iyice ya. O ne? Pol... O bizim polisi buraya kadar getirip dereye mi atmadı? Niye? Bu kadar zahmet etti bunlar buraya getirmeyi bunu. Bırakamaz mıydınız yani oyun ortasına çürümesi için? Yani bunu orada bırak... Ben oyunu oyundan benden bu kadar. Benden bu, bu oyun benden burada, benden burada bitti. Ben bu yaratıkla kapışmam. Ben bu yaratıkla kapışmam. Büyük ihtimal iki üç dakika sonra yaratık beni yiyecek. Bana gölün karşısına git dedi oyun ve gölün ortasında bir canavar var. Harika. Orada bir tane tekne var, dur. Bu ne? Tekne yakıtı balık çiftliğindeki fabrika binası. Allah belanı versin. Teknenin yakıtı yok. Tekne yakıtı. Önce tekne yakıtını bulmam gerekiyor oğlum. Tekne yakıtını bulmadan tekneye niye bineyim? Aga ama adam düşerken bile havalı. Şaka yok. God damn it bro. God damn. Aa, bu olmaz işte. Bu olmaz işte. Bir de elini kolunu kaldırıyor. Tekrar görüştük dostum. Evet evet. Ben de seni çok özledim. Ananı bacını. Özür dilerim ya aga. Aga yapma. Oğlum. Hayatımız. Bir dakika sprey çekeceğim. Astımım var. Mermi yokmuş. Bir dakika bekler misin? Bekler misin? Bekler misin? Lütfen lütfen. Eşek. Ulan bunak. Ulan bunak. Ulan bunak. And the best of capacity pork capital. Aa öldü lan. Tamam. Birazcık geri çekileyim. Birazcık mesafe almam gerek. Bak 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 bak. Gelişe bak. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Bıktım bu kadınlardan. Bu köylülerden bıktım ya. Yeter ya. Yeter ya. Hani köylü milletin efendisiydi ya. Ne doluyorsunuz bana ya? Bak bak bak. Delleniyor bir de. Delleniyor. Bulmuşlar benim gibi garibanı araya alıyorlar, bir de delleniyor. Sanki ben bir şey yaptım size. Ben buraya ne, ne geldim? Tekne yakıtını alıp gideceğim işte. Ne istiyorsunuz benden? İnşallah bunlar sondur bu arada. Daha fazla adam görmek istemiyorum ben. Bıktım. Ya daha iki dakika. Burada ok atıyor ya, ok atıyor. Bu nereden buldun sen ok? Bak her yerde bomba var oğlum, bu ne? Yemezler, yemezler. O okçuların kellesini almaya gidiyorum ben şu an ya. Beni delirtti onlar. Oradan ok atması kolay. Geliyorum oraya. Çekil oradan. Ayağımın altında dolaşma. Ya yes tar yes. Oğlum bir dur lan. Delikanlına sığar mı bu? Hı? Hı? Yürü lan aşağı. Küçük pislik. Ayağa kalktan bombayı basacak. Bunu görmek istiyorum. Aa, işte bu. Hala ölmedi. Hala sürünüyor. Kolaysınız ya. Fazla kolaysınız. Aynı ligde değiliz sizle dostum. Bu ne? Tavuk yumurtası. Bana çok lazımdı gerçekten ya. Ah bu. Tamam. Kapının önündeler.
This is what I'm talking about.
Gerizekalı. Ya bunlar yine çoğaldım ya. Ben gidiyorum ya. Beni bırakın lütfen ya. Bak şimdi buradan şuradan atlayacağım buranın ucundan. Kısa yol. İzleyin şimdi bak. İnşallah vardır. Tamam var var. Ben buradan topu koyarım. Kılları bile duymayacak. Şu an bunlar diyor ki lan. Bu adam nerede? Neredeyim? İşte bilmiyorsunuz. Niye? Çünkü ben çok hızlıyım ve ninja gibiyim. Dostum bu kadar hızlı olmayı ben seçmedim. Bana tanrılar tarafından lütfedilmiş bir yetenek. Tekneyle tofaş stili bir yanlama çekeyim de görsün, şok olsun köylüler. Köylülerin yüzünde epik bir ifade oluşturacağım birazdan. İnşallah o epik ifade benim yüzümde oluşmaz. Tekneyle şeyin ortasına giderken alttan böyle rop diye kaparsa o yaratık, oyunu kapatırım. Lütfen güvenli bir şekilde buradan karşıya geçin. Başka bir şey istemiyorum. Please. Please ma'am. Please. Lütfen karşıya geçin. Lütfen karşıya geçin. Lütfen. Bak bak adam motor çalıştırırken bile kol kasını böyle. Bu adam cool oğlum, ben boşuna demiyorum. Bu adam Bu adam boşuna goat değil. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, <laughs> lütfen yapma işte, yapma. Tam da denizin ortasında gidilebilecek en kötü yer olabilir şu anda. Dene dene, çalıştırırsın, çalıştırırsın. Birazdan biri sana arkadan yardım edecek. Büyük bir şey. Fena büyüklükte. Geliyor. Ben ben biliyorum oğlum. Baksana aga adam canavarı kollarken bile cool. Bir anda çıkma lütfen. Deniz deniz yaratıkları fobim olabilir de biraz. Bu ne ya? Bu ne timsah bu? Aa ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum nereye götürüyor bu? Oğlum sen... Bu ne lan? Zıpkım. Aha. Göl canavarının etkisi hale getir ha. Hı? Beni bırak lan beni. Bak you little shit. Set. Otur lan aşağı. Otur. Komutları öğretmediler mi sana köpek? Hı? Hı? Deniz canavarı ha? Ben de yeryüzü canavarıyım dostum. Seni küçük pislik. Hı? Fuck you little shit. Oyunu kapatacağım. Vallahi oyunu kapatacağım. Şeyin üstüne bindim ben az önce. Yapma, yapma. Suyun altından gidiyor bu. Çakallık yapıyor. Oğlum bu ne? Balina mı bu? Hareketlere bak. Kendini balina sanıyor ya. Bu neyden mutasyon bu? Kesin küçük bir balıkta büyüyünce bir anda göt kalkması oluşmuş bunda. Ben anladım. Sendromunu anladım ben bunu. Ama ben çözeceğim onu şimdi. Nereye gittin? Nereye gittin? <gasps> Geber. You little piece of... Oğlum çok uzak bu. Ben onu nasıl tutturayım?
Think you can swallow me whole, huh?
Beni tek seferde yutabileceğimi düşün. Bence o yaratığı provoke etme. Leon o bizi tek lokmada yer. Gemi, gemi. Gemiyi yiyordu az da. Bence yapabilir yani o az önce dediğin şeyi. Leon. Kaşınma. Kaşınma. Olan bana olacak. Hadi. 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 You little piece of... Oğlum ıskaladım ya. Bu timsahtan mutasyon. Bu neyin mutasyonu ya? Her şeye benziyor. Adam bütün deniz canlılarına benziyor. Hem Yunus at bak bak atlayışa bak. Yunus yüzme tekniği, timsah bacakları. Bacağı yok ama olsun.
Gemi yedi. Geminin yarı canı kaldı. Ben öleceğim. Öleceğim. Ölecek, öldürecek beni. Hatta lan! Sit! Sit! Aa! Aa! O da adamın yaptığı şeye baksana, alttan ipi ısırıyor, beni götürüyor. Çakala bak ya, bilerek yapıyor bir de. Ortaya çık. Bak bak bak, yaptığına bak. Beni gemiye çarptıracak çakal. Yemezler oğlum, bırak beni. Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti bu? Nereye gitti? Yavşak ya, sürprizim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Enayi. Beni bıraktı bu. Usta ben burada kaldım. Beni alır mısın? Beni almıyor. Nereye gittin yine? Harbiden nereye gitti Leon bu? Leon, Leon, Leon sıçtık. Leon, Leon! Leon elini kolunu... Seni dayanıklı bu çocuğu bence de. Sahur sofrasından kalktım, şu an çok sinirliyim. Vallahi öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim. Öleceksin. Aba baba hareketlere bak. Yapacak bir şey yok oğlum, öldün yani. Oğlum üstünde kaç tane zıpkın var bunun, hala ölme. Hareketlere bak. Hala artistik hareketler çekiyor. Bak bak son vuruşu nasıl yapacağım, bak bak. Her seferinde altıma sıçıyorum ya. Yapma şunu artık. Bir şey mi diyor bu? Bu bir şey mi diyor, ben ben duyuyorum. Hayır. Hayır. Niye bu kadar dramatik öldü bu? Abi loot alamayacağım ya. Boşuna mı uğraştım ben bu kadar? Bu denizin altına düştü ya. Denizin üstüne doğru yüzerek çıkar mısın? Ne oluyor? A Aga o adam bana AIDS bulaştırdı ya. İğneyle AIDS bastı ben oğlum bu. Benden mi çıktı lan o kadar kan?